Evet, komisyon başkanlarımız, arkadaşlarımız gelsinler. Muhammed Bey ve Filiz Hanım burada olduğuna göre başlayabiliriz. <laughs> Muhammed Bey de geldi. Evet, kendi aramızda bir değerlendirme yaptık. Malumunuz siyaset bir uzlaşma sanatı. İnşallah ortak bir noktaya, bir çözüme varmaya gayret ettik. Ben şimdi sadece grup başkan vekillerimize, yani AK Parti ve CHP grup başkan vekillerine söz vereceğim. Kısa bir açıklamada bulunacaklar. Doğan Bey ile başlıyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Evet. Şimdi arkadaşlar burası İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi. Bizden önce de bu meclis vardı. Bizden sonra da var olacak. Hepimiz 2019-2024 döneminin meclis üyeleriyiz. Zaman zaman önümüze gelen konular tartışma konusu olabiliyor. Tartışmanın aslında özü konunun doğruluğu, yanlışlığı bunun üzerinden devam ediyor ama zaman zaman kastı aşan, doğru olmayan, uygun olmayan üsluplar karşılıklı konuşulabiliyor. Bu konuda hem Cumhuriyet Halk Partisi'nden hem AK Parti'den hem diğer partilerden meclisin ortamına aldığımız sorumluluğa yakışmayan ifadeler kullanılabiliyor. Ben kendi grubumu bu konuda tekrar uyaracağım. Konunun ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Ona göre bir değerlendirme yapalım ve meclise devam edelim diye düşünüyorum.
Evet, buyurun Sayın Başkan.
Değerli Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım. Siyasette siyasi partilere ya da siyasi kadrolara güven herhangi bir insanın tespitiyle ortaya çıkmaz. Bu seçimlerle ortaya çıkan ve seçimlerde milletin verdiği kararla ortaya çıkan bir süreçtir. CHP Grup Başkan Vekilimizin de ifade ettiği gibi zaman zaman maksadı aşan ifadelerle ortaya çıkan kızgınlıklar ve kırgınlıklar bir tarafta bırakılırsa burada her birimiz açısından ve özellikle AK Parti açısından kentsel dönüşüm hayatta en kritik konulardan bir tanesi olduğu için ve insanın hayatı söz konusu olduğu için insanın hayatıyla beraber buradaki çıkacak kararla ilgili Gaziosmanpaşa'daki kardeşlerimizin muhtemelen beklentilerinin karşılanması açısından ama meselelerimizi hislerimizle değil aklımızla yorumlayarak ve insanımızın menfaatine olabilecek bir karar süreci olacağından dolayı ve temel siyaset felsefemizde de hayra motor, şerre fren olmak felsefesi olduğu için biz hayra fren olmak ve kentsel dönüşüm meselesi olduğu için ve burada da bir kişinin beyanıyla bir siyasi partinin itham edilemeyeceğini düşündüğümüz için bu süreci devam ettireceğiz ve bu dosyaya evet demeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, ben de her iki grup başkan vekilimize bu yapıcı tavırları ve uzlaşma kültürünü esas aldıkları için ve vatandaşlarımızın menfaatini önceledikleri için teşekkür ediyorum. Bu vesileyle 46 nolu raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gazi Osman Paşa ilçemize hayırlı uğurlu olsun. 47 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz talebi var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 48 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz talebi yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 49 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz talebi yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. 50 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz talebi yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 51 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz talebi yok. Var. 51 ile ilgili. Buyurun.
Evet. Sayın Başkan, teşekkür ederim. Zamanı verimli kullanmak açısından 51, 52, 53 ve 54 nolu raporları tek seferde konuşmak istiyorum. 51, 52, 53 ve 54 nolu raporlar Pendik Belediyesi'nin Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis taleplerine ilişkin. Tabii Sayın Başkan, biliyorsunuz bizim ilkesel olarak bu meselelerin kurumsal arasında götürülmesi gibi bir tavrımız var. Gördüğüm kadarıyla 53 ve 54 ben de biliyorum. Aslında Pendik'te Pendik Belediyesi'nin kullandığı yerler. Semt konağı ve kadın merkezi falan var. Tabii biz ilkesel olarak tavrımızı devam ettireceğiz ama işlerin yürümesi açısından da herhangi bir kesintiye uğramaması açısından da bu konuda çaba sarf edeceğiz. Bunun bilinmesini istiyorum. Özellikle 53 ve 54 ile alakalı olarak oradaki çalışmalar gönül rahatlığıyla devam edebilir. Biz de katkı veririz. 51 nolu, 51 ve 52 nolu yerlerde spor tesislerine ilişkin. Tabii burada bir tanesinde bir sportif faaliyetlerde kullanmak amacıyla diye bir ifade var. Ancak tabii bunun üzerinde de Büyükşehir Belediyesi'nin spor tesisleri var. Bunda tam kapsam nedir, ne kastediliyor bunu bilemiyoruz. Bu yüzden bu burada bizim meclisimizde bir gün içerisindeki bu pazartesi günü gündeme geldi. Bugün Çarşamba, yani iki gün içerisinde bizim değerlendirebileceğimiz bir konu değil. Bunu da doğru bulmuyoruz. 52 nolu raporda da yine daha önce tahsis olmuş bir yer var. Ancak burada usule aykırı biçimde tahsis amacın dışına çıktığını biz Pendik'te biliyoruz. Özellikle Yakup Peter arkadaşımız bu konuyu çok fazla gündeme getirmişti Pendik'te. Usule aykırı biçimde bir kullanım var. Belediye iştirakine tahsis edilmiş, oradan da başka bir özel bir şirkete verilmiş. Ve buradaki sürecin de hani bu anlamda sorunlu olduğunu biliyoruz. 51 ve 52 bizim için
Sorumlu.
oldukça sorunlu gözüküyor ama 53 ve 54'te Pendik Belediyesi'nin burada yapmış olduğu hizmetlerin devam açısından bir sıkıntı da olmayacak.
Evet.
Biz de bu tahsis süresiyle ilgili olarak idareyle de ayrıca konuşacağımızı ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet Murat Bey buyurun.
Başkanım, 4 dosyanın 3 tanesi tahsis süresi dolmuş ve süresinin uzatılması ile ilgili. Yani ve bu arada kurumlar arası iletişimle çözülmesi gerekiyor dedi Tarık Bey. Daha önce de söylemiştim pazartesi günü. Bizim kurumla olan yazışmalarımıza cevap verilmediği için bugün meclis gündeminde bizim taleplerimiz de geldi.
Resmi yazışma dışında bir iletişim metodu kuramıyor muyuz ya?
Evet doğru, o belki o noktada zorlamamız lazım. O da bizim kabahatimiz olsun ama yine az önce Gazi Osman Paşa dosyasında olduğu gibi Pendikleri bu anlamda mağdur etmeyelim. Böyle bir usul hatası varsa.
Evet, peki.
Ben arzu ederim ki Tarık Bey de bir Pendikli bu dört dosyamızda oy birliğiyle geçsin. Çünkü 51 nolu dosyadaki 25 yıl süreyle Pendik Belediyesi'nin tahsis ettiğimiz yer stat yapmayı planladığımız bir yer. Kendi imkanlarımızla. Pendik Spor gerçekten iyi gidiyor. Yani daha iyi gitmesi için, daha iyi bir tesise kavuşması için Cumhuriyet Halk Partisi de destek verirse memnun oluruz. Diğer dosyada yapı kayıt belgesi alınmış olan yerlerin içerisinde bulunduğu yine spor tesisleri var. Spor tesislerinin hizmetlerinin yürütülmesi, ihtiyaçlarının giderilmesiyle ilgili evet birkaç tane ticari alan var fakat yapı kayıt belgeli. Yapı kayıt belgesi bilgilerini dosyaya biz işlemiştik. Bu dört dosyayı birlikte geçirirsek memnun oluruz. Pendik'imize şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Evet, peki. Evet.
Görüş ifade edeyim.
Buyurun.
Peki, siyasetimizi yapmaya çalışmıyoruz Sayın Başkan. Katkı sunmaya çalışıyoruz. İkisi farklı şeyler. 53 ve 54 ile alakalı olarak ben burada söyledim. Pendik Belediyesi'nin burada tesisleri var. O tesislerin devamıyla ilgili bir sıkıntı olmayacak. Biz de katkı vereceğiz. Ama biz 3,5 sene boyunca mecliste önergeyle verilen hiçbir konuya evet demedik.
Tamam.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda bir ilkesel tutumu var. Benim ilçem evetteki ben de Seve seve destek olmak şeyindeyim ama grubumuzun ilke kararı bu biçimde.
Tamam.
Ayrıca 51'deki stat yapılması meselesini yeni öğreniyoruz. Az önce söylediğim gibi bunu incelemeye ihtiyacımız var. Katkı sunacağımız bir şey varsa hani onu da ayrıca konuşuruz. 52'de de usulen bir problem var. Tahsisle alakalı olarak bunlarla dolayı hayır diyoruz.
Tamam. Evet, meclisimizin takdirine sunalım.
Teşekkürler.
51 nolu raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. 52 nolu raporu görüşmeye açıyorum. Görüş talep eden yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. 53 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz talebi yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. 54 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz talebi yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. İstanbul Büyükşehir Belediye... Buyurun.
Sayın Başkanım, demin yaptığım konuşmada bir takım maksadı aşan ifadeler olmuş herhalde. Hem CHP'li hem AK Partili meclis üyesi arkadaşlarım uyardı. Türkiye'de sadece terörle mücadele vardır. Ben o ifadeyi, iç savaş ifadesini İngiltere'de ve İspanya'daki savaş için kullandım. Maksadı aşan bir ifade ise düzeltme gereği duydum. Teşekkür ediyorum.
Tamam, peki. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 8. seçim dönemi 5. toplantı yılı Ocak ayı toplantılarının 11 Ocak 2023 Çarşamba gününe ait 3. birleşimini 12 Ocak 2023 Perşembe günü saat 14'te toplanılmak üzere kapatıyorum. Hayırlı akşamlar.